Hepinize merhaba. Bugün FRİTTER tanıtacağım. FRİTTER McQueen'lerden, yani Cars 3'ten bir oyuncak figür. Oyuncak derken şu an kamerada olan oyuncak figür. Şimşek McQueen'i neredeyse herkes bilir diyorum. Herkes diyorum. Cars 3'te Fritter'da bir bölüm vardı. Thunder Hollow. Thunder Hollow'dan da bugün bana bir kargo geldi. Gelen de bu FRİTTER. Fritter'ı çoğunuz bilir, eğer Cars 3'ü izlediyseniz. Bir otobüs. Canavar gibi bir otobüs. Zaten dişlerinden de canavar gibi olduğunu anlıyorsunuz. Bugün bunun tanıtımını yapacağım. Bugün geldi bana kargo. Çin'den geldi. Çünkü Türkiye'de hiçbir sitede kalmadı. O yüzden Çin'den getirtirebilirsiniz. Aslında benim beklediğim bu değildi. Şuraları falan yani yazmıyordu. Şurada görüyorsunuz ya. Şöyle değişik şeyler yazıyor. İşte onlar yoktu benim beklediğimde ama daha küçüğü ve daha sevdiğim bir şey geldi. Hatta biliyorsunuz ki Cars 3'ün Şimşek McQueen'in kaza yapma videosunu çekmiştim. Sanırım en son baktığımda 9 like gelmişti. Çok teşekkür ediyorum. Yeterli bir like sayısı değil ama yine de kanalımız yavaş yavaş büyüyor. 62 abone olduğumuz için de bu arada teşekkür ederim. Tekerlekleri aynı yerden dönüyor. Mesela ben tekerleğini şu taraftan döndürürsem orada dönüyor. Gördüğünüz gibi. Diğer taraf da öyle. Arkasını göstermek istiyorum. Arkası da şöyle. Şuralarda çıkartma var. Onların ne olduğunu anlayamadım. Bekleyin, kameraya tamamen göstereyim. Bakın şuralarda gördüğünüz gibi çıkartmalar var. Sevdiğim bu oyuncak türü. Cars 3'ten en sevdiğim zaten bu FRİTTER oldu. Şimdi ben hemen bonus bölüm gibi bir şey yapmak istiyorum. Fritter'ın biliyorsunuz ki eski otobüs türlerinden olduğu için stop yeri var. Kırmızı olduğuna bakmayın. Kırmızılar kan. Yani şey, hani filmde de vardı ya, kesmeye çalışıyordu çok kişiyi. Onun burada benzeri var. Yani neredeyse tamamen biraz daha az kırmızı rengi var. Açılıyor bu arada. Ama minikleri açılmıyor. Bunun mesela hani McQueen'in mini figürleri de var. Onlar da Fritter'ın mini stop yeri açılmıyor, stop yeri.
Neden? Çünkü mermerden yapılmış gibi bir şey. O yüzden oraya bağlanmış. Stop yeri şu şekilde açılıyor. Hatta uğraşmışlar, arkasını da yapmışlar. Şöyle göstereyim. Arkasında da var. Oralarda biraz bozukluk var ama nasıl olsa arkasını gören olmayacak pek. Normal şurayı görecekler. Belki Thunder Hollow'un da canlandırmasını yaparım. Eğer yorumlar açık olursa, yorumların açık olacağını bilmiyorum. Bazen kapalı bazen açık oluyor. Çünkü biliyorsunuz ben 10 yaşında bir çocuğum. Çocuk olduğum için de YouTube bazen izin vermiyor ama yüzümü göstermediğim zaman acaba şunu benim şeyim mi zanneder ya? İnşallah <laughs> zannetmez. Sanmıyorum zannedeceğini. 58 numara, bu da bir yarışçı Thunder Hollow'da. Thunder Hollow'un da canlandırmasını yapabilirim. Canlandırmasında çamurlu McQueen yok ama siyah bir McQueen var. Ama onun McQueen olduğunu bilmiyorum. Onu da çamura benzeteceğim. Yani o yüzden farklı birisi zannetmeyin. Çok güzel. En çok sevdiğim pürüzsüz yeri şu üstü. Üstü bayağı bir pürüzsüz. Şu an kamerada biraz bozuk gözüküyor. Heh, tamam. 58 numaralı dediğim gibi. Miss FRİTTER adı. Bazı Amerikanlar buna Fritter diyor. Fritter. Ama ben demiyorum. Ben direkt Fritter diyorum. Ama aslında bunun tam adı Miss Fritter. Ben Fritter diyorum kısacası. Şurada da School bus yazıyor. Yani okul otobüsü. O kadar da İngilizcemiz var. O da o kadar da yani yok değil. Şurada da stop yazıyor. Stop'u da herkes bilir. Dur demek. İngilizce konusuna başladım şimdi de. Güzel bir video oldu. Umarım beğenirseniz. Thunder Hollow'un canlandırması da emin olun ki gelecek. Umarım yorumlar açık olur. Yorumlar açık olursa istiyor musunuz Thunder Hollow canlandırmasını, istemiyor musunuz? Yorumlara yazın açık olursa. Güzel bir tanıtma videosu oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.